Merhaba arkadaşlar, ben Etiket Motorcu. Bugün sizlerle beraber RKS Titanic 150S incelemesi yapacağız. Size hem kullanıcı yorumu hem de bu motorun her türlü özelliğinden bahsedeceğim. Nasıl, gidişi nasıldır, viraj performansı, motorun kendi gidişi vesaire vesaire. İlk baş tasarımından, ön kafadan başlıyorum. Bu ön kafa bir kere KTM Duke'e benziyor. Hani bayağı benzeten oluyor. Buraya bir de ben Monster sticker yaptım. Böyle güzel bir görünüm oldu sanki. Ben öyle düşünüyorum yani. Bu motor arkadaşlar 13 beygir karbüratörlü. Fazla teknik veriye girmeyeceğim ama burada karbüratörü görebiliyorsunuz. Şu anda 4000 küsür kilometrede. Bugün yaptım bakımını. Şöyle şurada da bir sticker'ımız var. Buralarda da sticker var. Egzoz kapağı değişecek, buna bakmayın. Neyse. Arkadaşlar bu motor şöyle bir göstergesi burada, bir çalıştıralım. Çalıştırmayalım hatta. Kontağı açalım sadece. Bir dakika. Dijital göstergesi var arkadaşlar. Lastikleri, motorun şimdi lastiğinden başlıyorum. İlk başta anlatmaya. Motorun lastiklerini aldığınızda direkt değiştirmek zorundasınız. Çünkü motorun lastikleri çok kötü. Yol tutmuyor. Özellikle yağmurda lastik bildiğin sabun gibi yani. Zeminle hiç alakası yok. Alakasını kesiyor zeminle beraber. Çok fena kayıyor yani. Hatta düşebilirsiniz. Bu yüzden lastiklerinizi değiştirin. Ondan zinciri geçiyorum. Motorun gidişi nasıl? Çoğu 150 cc sınıfındaki motorlarla aynı gidiyor. CBF, YBR'yi falan geçebiliyorsunuz. Gerçi YBR 125'lik de. CBR 125'te de kafa kafaya ilk başlarda böyle bir gidebiliyor. Tabi sonra CBR'da 6. vites olduğu için CBR bunu mahvediyor. Bu şekilde. Tasarım bence gayet güzel. Kullanıcı yorumu, gidiş olarak kanaldaki diğer videoları izleyebilirsiniz. Ama genelde motorun gidişi tatmin ediyor yani. Tam şehir içi makinesi. Eğer uzun yolda kullanmayacaksınız bu motoru, tavsiye ederim. Bu motoru kimler alsın? Bu motoru 7 ile 8 bin civarı arasında bütçesi olan, ben daha bu bütçeyi geçemiyorum, bu motoru da beğendim, almak istiyorum diyen arkadaşlar bu motoru alabilir. Ama biraz daha koymak istiyorsanız ya da biraz daha koyabiliyorsunuz, bekleyebiliyorsanız başka örneklerine bakın derim. Bunlar ne olabilir? Pulsar NS200 olabilir, S-Kasa CBR 250 olabilir. Bunları düşünebilirsiniz. Ben bekleyemedim. Bunu aldım. Garantisi var diye tercih ettim. Sıfır aldım bunu. Ben alırken sıfır fiyatı 7 milyar 500 civarıydı. Öyle bir fiyatı aldım. Motordan memnunum. Lastikleri sıkıntı işte dediğim gibi. Buna egzoz takan arkadaşlar falan da var. Gayet güzel de ses alıyorsunuz yani. İnternette de bunun YouTube'da da videoları var. Bulamazsınız söyleyin, ben size atarım. Lastikleri çok kötü dedik. Arka frenler kampana, ön frenler disk, monoşok süspansiyonlar var. Ben şöyle bir Öhlins sticker yaptım buraya. Süspansiyonları gayet güzel ama şöyle bir şey var. Motor birazcık alçak arkadaşlar.
Diğer motorlara göre yani mesela yanına bunun başka bir motor koyduğunuzda bu birazcık alçak kalıyor. Yani bu da bazı arkadaşların hoşuna gitmeyebilir. Bazı arkadaşların belki de hoşuna gider. Bilmiyorum, ben fazla alçak olmasını sevmiyorum. Benim boyum da 1.85 civarında. Bu yüzden bana birazcık küçük kalıyor. Bu yüzden de hatta değişmeyi düşünüyorum motoru. Alt motoru bunu Benelli üretiyor. Şu alt motoru. Benelli İtalyan falan diyenler var. Yalan. Çin yani. Bu da has Çin. Ama alt motoru sağlam yani. Gruplarda içinde olduğum gruplar da var. O gruplardaki arkadaşlar da söylüyor. Hani fazla kilometre yapanlar da var. Bir sıkıntı yaşamamışlar. Benim yaşadığım sıkıntılar bu motorun kronik sorunları var. 2-3 tane. Şimdi onlardan bahsedeceğim size. 1. Bu far, ön far. Bir 2000-3000 kilometrede zamanla kesiyor. Far patlıyor yani. Sürekli yandan oluyor olabilir. Ya da sebebini bilmiyorum. Birkaç tane arkadaşım da var. Aynısından onlarla da konuşuyorum. Onların da bana söylediği bu motorun ampulü kesiyor. Bunu da 10-20 lira. Hani 10 lirada içerik verirsiniz. 20-30 liraya değiştiriyorsunuz yani. Çok büyük bir dert değil. İkincisi bu egzozdaki civatalar. Şunlar var ya. Ben bunu aldığımdan beri bu 20 defa değişti. 20 defa değişti arkadaşlar. Hatta en son bu egzoz eridi buradan böyle fotoğrafını koyarım. Buraya yapıştı. Sonra bunlar çıktı falan, egzoz yere sürtündü. Böyle hatta çizildi. Kaza değil yani. Ondan sonra bunu ne yaptık? Yine üstüne sticker falan yaptık da kötü duruyor. Değiştireceğim bunu da. Ne olacak bu? Komple değişecek. 75 lira civarında bir şey var. Fiyatı var. Değişecek yani. Bunlar öyle değişiyor, oynuyor falan. Bu da kapanıyor burada. Arka fren bu sanki biraz olmamış böyle ama yine de iyi. Fren olarak işte arka frene bastığınız zaman zaten kilitliyor. Anında kilitliyor yani. Lastikler çünkü çok kötü. ABS yok. Ön fren disk. Şöyle göstereyim. Onun dışında güzel motor. Başka aklıma gelenler olsa size söylerim. Size söylediğim gibi 7-8 bin lira bütçeniz var. Başka motor almaya bütçeniz yetmiyor. O zaman alın abi bunu. Sorun yaşamazsınız. Hani fabrikasının da arkasında durduğunu söylüyorlar ama ne kadar doğru bilmiyorum. Boka bastım bu arada. Neyse. Devam edelim. Bu şekilde. Ben bunlara bir de böyle spor ellik taktım. Turuncu. Onlar da bence güzel durdu yani. Stickerlarla beraber. Ben seviyorum. Plakalık var. Şöyle göstereyim. Hop. Arkadan tam olarak şöyle duruyor yani. Bunun görünümü Benelli TNT 25'in küçüğü. Arka stop aynı. Egzoz tasarımı aynı. Ön kafa aynı. Gösterge aynı. Aynalar çok benzer. Motor bloğunun şekli benzer. Alt sakal işte onlarda burada şöyle birkaç tane daha parça var. Hani o yüzden biraz daha farklı gözüküyor. Ama motor genel olarak bu şekilde. Bu motor hakkında sorunuz varsa bana söyleyebilirsiniz. Bir de kronik sorun olarak onu da söyleyeyim size unutmadan. Kronik değil de şu zincir şuraya sürtüyor birazcık.
Yani bu ne kadar dert benim için bir sorun olmadı. Böyle jant şeritleri de var bu arada motorda. Bunları da yapabilirsiniz. Güzel bir görüntü sağlıyor size. Kamerada motorda giderken konuşamıyorum çünkü kamerada mikrofon yok. Onu da inşallah Mr. Yavaş yardımcı olacak. Sana da buradan selam yolluyorum abi, halledeceğiz. Ondan sonra motorda konuşmaya da başlayacağım. Şimdi sesimin kalitesine göre bunu yayınlayacağım. Güzel yerlerini koyarım. Kötü olan yerlerini keserim. Bu şekilde. Motorun işte gidişi top speed'i 130-140 civarında ama bunlarda %10 bir yanılma payı var. Yani basarsın basarsın basarsın, ben derim ki o 140 gördüm falan, göremezsin yani, yalan. Diğer Çinli motorlarda da göremezsin. İşte 120-130 civarında gidebiliyorsun. Sabit olarak hiç sıkmadan motoru 110-115 civarlarına gidebiliyorsun. İki kişi yine 105-110 o civarlarda seyahat edebiliyorsunuz. Hava soğutmalı ama kesinlikle bu zamana kadar bana şey yapmadı. Yok ısındım, yok çekmiyorum falan öyle şeyler yapmadı. Gayet gidişinden de ödün vermedi. Güzel şekilde gidiyor yani. Sıfır fiyatları Haziran ayında artacağını söylüyorlar. Bir ara 9 milyar 100 olmuştu. 8 milyar 500'e indirdiler. En son şu an bayilerde 7600 TL ama Haziran ayındaki indirimle beraber indirim diyorum. ÖTV indirim bitmesiyle beraber fiyatlar yine artabilir. Bugün de bakıma girdi. Mesela motoru aldınız, ne oluyor? 500 bakımda hemen bayiye gidiyorsunuz. Bayide size hemen bir yağını değiştiriyorlar. Bir 80 ile 100 lira arasında ödüyorsunuz, çıkıyorsunuz. 2000'de bir de 4000'de bakım var. 2000 kilometrede bir oluyor bunların bakımları. Bir sıkıntı sorun yaşamazsınız yani. Ben bugün 4000 bakımını yaptım. Hava filtresini temizlettirdim. Bujileri kontrol ettirdim. Komple yağını değiştirdim. Bir de kaliteli yağ koydum. Bazı servislerde içine dandik yağ koyuyorlar arkadaşlar. Markası daha duyulmamış. Ben ilk bakımdan bu motor koydum. Diğerlerine de şurada yazdığı gibi Castrol koyuyorum. Bu motorla düşerseniz ne olur arkadaşlar? Hemen size söylüyorum. Şuradaki şunlar çizilebiliyor. Motora genelde düştüğünüzde depo falan ezilmiyor yani. İnşallah da ezilmez yani, düşmezsiniz. Ama lastikleriniz kötüyse yağmurlu havada bu motora binmeyin. Yanlıyor, kayıyor, tutmuyor yeri. Lastikleri kötü yani. Arka lastikler 120 80 17 şöyle baktığınızda güzel duruyor bence yani. Çok da ince değil. Pulsarlarınki de 130 zaten. Ön lastik 90 90 17 olması lazım. Bakayım. Aynen. Bu şekilde. Şu ön fren gayet güzel. Kademeli ayarlanabiliyor. Bunu şöyle ileri itiyorsunuz. Sonra buradan derecesini değiştirebiliyorsunuz. Ben 3'te kullanıyorum. Gayet iyi yani. Güzel. Oturdu. Tamam. Bu şekilde alacak arkadaşlara sorularını bana sorabilirler. Başka söylemediğim bir şey varsa. İkinci el piyasası da çok saçma ilanlar var. Bazı ilanlar 2017 model motorlar, şurada radyo olanlar, şurada radyo oluyor bunların bazılarında. Onlar 2017 model. Uygun fiyata alıyorlar, 2018 diye satıyorlar. Bunu da aklınızda bulunsun, bak size söylüyorum. Ben bunu alırken bayiye sordum, abi bunlarda radyo yok mu? O da dedi ki kardeşim o 2017 modellerde var, 2018 modellerde yok dedi. Bu motor da 2018 model.
Bu şekilde arkadaşlar, alacak arkadaşlara ne diyorum? Sorularınızı sorabilirsiniz diyorum. Bütçeniz yetiyorsa, buna yetiyorsa alın diyorum. Bir de son kez Etiket Motorcu kanalına abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek olmayı paylaşabiliyorsunuz. Kanalı birazcık böyle arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Hani bu motoru alacaklar özellikle, bak böyle bir inceleme videosu var gibisinden. Bu şekilde arkadaşlar, teşekkür ederim.